Herkese merhaba. Gecenin Ucunda T V YouTube kanalımda hepinizi hoş gördük. Yeni bir video ile daha sizlerin karşınızdayım. Umarım videolarımı severek izliyorsunuzdur. Evet arkadaşlar, video geçmezden önce kanalımıza abone olarak bildirim tuşunu açmanızı ve videolarımızı paylaşmanızı sizden rica ediyorum. Ben de anında güzel çiftimiz Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu'nun güzel görüntülerini sizler için sunmaktayım. Görmek ve izlemek istiyorsanız o zaman gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Başarılı çiftimizin muhteşem karelerini ve görüntülerini sizlere sunuyorum. İyi izlemeler. Takipte kalın, mutlu kalın.